Ünlü ve yakışıklı erkekler. Her halleriyle yakışıklı mı zannediyorsunuz? Etrafta her zaman böyle gezmiyorlar. Emin olun bazen gerçekten çok kötü gözüküyorlar. Hatta sıradan. Sanki bizden biri gibi. E o zaman biz de onların havalı ve yakışıklı görüntülerine kavuşabiliriz. Elbette neden olmasın. Şimdi gelin hep birlikte kendimize biraz çeki düzen verelim. Saçlardan başlayalım. Şimdi uykudan yeni uyanmış. Belli. Ama daha saçlar ayılamamış. Bir kere böyle bir saçla havalı görünmemiz asla mümkün değil. Saçımıza şekil verelim. Ha şunu da söyleyeyim, her zaman şekil vermek yetmiyor. Temiz ve bakımlı olmasına da mutlaka özen gösterelim. Saç ve sakal tıraşınız konusunda da hassas olun beyler. Bakımı elden bırakmayın. İsteyenler 2020 saç sakal trendleri videoma buradan göz atabilir. Evet, saçı hallettik de peki bu kılık kıyafet nedir? Yani hiç olmamış değil mi? Tamam, elbette rahat giyinmek önemli. Ben hiçbir zaman konforunuzdan vazgeçin demiyorum. Gayet rahat casual pantolonlar, sweatshirtler de var. Üstelik birbirine yakışan renklerin, tarzların, dokuların birbiriyle uyumuna dikkat etmelisiniz. Özen göstermeye başladığınızda emin olun kendinizi de iyi hissedeceksiniz. Giydiklerimizin psikolojimize etki ettiği bilimsel bir gerçek. Mutlaka yeni aldığınız son model parçaları üzerinizde taşımak zorunda değilsiniz tabii ki. Evde giyeceğiniz kıyafetleri bile uyumlu kombinleyebilirsiniz. Tabii özel günlerde ne giyeceğinize ekstra özen göstermelisiniz. İşte şimdi ünlü ve yakışıklı birinden hiçbir farkım kalmadı bence. Yani ün dışında. Daha önce de söylemiştim ama tekrar etmekte fayda var. Giydiğiniz kıyafetlerin bedeninize tam olması çok önemli. Vücut ölçülerinize göre gerekli kısımları terzinize tadilat yaptırabilirsiniz. Kıyafetlerinizin üstünüze, hatlarınıza göre olması da şıklığınıza şıklık katar. Aksi halde özensiz, hatta başkasının giysisini ödünç almış gibi gözükürsünüz. Kaslarınız varsa tabii ki öne çıkartın. Yani yoksa da birkaç egzersiz yapın. Nedir yani? Sonuçta sizi zinde tutar. Kilolu, zayıf, uzun ya da kısa boylu olmanız şık olmanız asla engel değil. Yapmanız gereken tek şey doğru giyinmek. Neyse ki bu konuda da işimize yarayacak bir videom var. Ve linki burada. Saçlarınız ve kıyafetleriniz dışında duruşunuz ve mimikleriniz de çok önemli. Özenli giyimli ama kambur duran bir beyefendi yani sizce ne kadar şık olabilir? Ya tüm dertleri sırtınızda taşıyormuş gibi gözükmeyin. Dik durun. Aksine o özgüvenli duruşunuzu herkes görsün. Sonra insanlarla göz teması kurmaktan asla çekinmeyin. Bu karşınızdakine değer verdiğinizi gösterir. Onları dinleyin, iletişim kurun ve mesafenizi koruyarak sosyalleşin. Amacımız konu mankeni olmak falan değil. Unutmayın. İyi görünmek sadece güzel giyinmek anlamına gelmiyor. Mimiklerinizle, tavrınızla, duruşunuzla o şıklığınıza şıklık katın. O özgüvenli duruşunuzu gülümsemekten çekinmeyerek samimiyetinizle birleştirin. Hadi bu konuyla alakalı bir videomu da yine sizle paylaşayım. Artık bugünden itibaren kötü görünmek yok. Gördüğünüz gibi bir bütünüz. Saçımızla, kıyafetlerimizle, tavrımızla, mimiklerimizle, konuştuklarımızla, Kültürümüzle, değerlerimizle, yani bizi biz yapan her şeyle bir bütünüz aslında. Bize bu konuda en az ailemiz kadar destek veren, güç veren, yanımızda olan öğretmenlerimizin de günü yaklaşmakta. Buradan en içten dileklerimle bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Bizim için ve herkes için bence hepsi çok değerli ve çok önemli. İyi ki varlar, iyi ki hayatımızdalar. Bize verdikleriniz için ve vermeye devam ettikleriniz için çok teşekkür ederiz. Saygı ve hürmetle ellerinizden öpüyoruz. Evet, videomu izleyen siz sevgili beyefendilere de küçük bir sürprizim var. Bu videoyu izleyip yorum yapan ilk 10 kişiye hatemoğlu.com sitesinden yapacağı alışverişlerde sepet tutarı üzerinden %20 indirim kodu vereceğim. Kodu aşağıda bulabilirsiniz. Durun durun, daha videoyu bitirmedim. Vedalaşmadık. Vedalaşalım, ondan sonra yorum yazarsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve diliyorum ki her gününüz bir öncekinden güzel olsun. Ayrıca kötü de görünmeyin. Hoşça kalın.